Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Stick War oynuyoruz. Ama bu sefer turnuva yapıyoruz. Turnuvayla daha yeni başladım. Daha oyuna girmeden siz işte video kaydını alıyorum. Şimdi ilk neyi yükseltelim? İlk kılıçlıyı, sonra okçu yükseltelim. 5 5 kaldı. Bir kere kale, bir kere savunma. Bir de 3 işte de süper parçalarını yükseltelim. Tamam, iyi ya. Bak, hazır diyelim. Evet arkadaşlar. Böyle oldu. Adam şimdiden yani iyi başladı. Biz böyle yapacağız ki o şey olmasın. Tamam.
Attack.
Evet arkadaşlar. İyi bir başlangıç oldu. Hayır. Hayır, bir türlü tamam oldu. Ben böyle onları kendi haline bırakacağım. Tamam, böyle yapalım. Böyle gelişemeyiz. Ben bir kişi alacağım. Böyle bir taktik var. Canı daha hızlı çoğalır. Geldi. Bu da gitti. Bu da gitti. Herkesi tekliyorum artık neyse. Ama bu sefer yenilebilirim. Süper bir tık daha güçlü bizden. Ondan böyle şimdi bunun bilerekten madencilerini keseceğim ki hızlıca para kazanması zor olsun. Hayır. Paramız iyi. Bir tane dev alalım. Ama devi güçlendirmedik ya. Onun yerine süper güçlendirdik. Tamam, tam niye edeyim. Bir tane süper tane. Buraya kadar atabilirim.
Şimdi hayır. Yanlış yapıyoruz. Adam zombi sağ yaptı. Çok kötü yaptık bu sefer. Bir tane daha bak. Sonra bir tane büyücü alalım. Şimdi ben 2 dakika bir dev alayım. Ya. Şöyle. Dev aldık. Ne diyor madenciler? Tamam. Dev aldık. Ya aynı anda hasar verebildiği için bunu dev aldım. Şimdi biz şimdi bunu yapmaya şey yaptık. Buna vurmaya başladılar. Şimdi bu önce biraz burada bekleyecek. Sonra da güçlü bir ordu gönderecek. Sen bir dursana. Şimdi devin canı çok. Ben de burada kalsın, buna vursun. Şimdi geliyorlar. Ama ben bunu birden savaşçılar geldi zannettim. Birinci round kolaydı. Birinci şeyi bitirdik. Reklam arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, reklamı atladım. Şimdi ne kadar hızlı yenersek o kadar iyi. 15. Yine aynı taktik. Bir kere bu, bir kere bu. Bu, bu, bu. Arkadaşlar bence öyleydi. Şimdi böyle yapmış. Bir okçu bir kılıç lazım. Bunu ben kendim yaparım, lazım olsun. Tamam. Bir gelsin. Bir tane madenci alalım. Hayır. Hayır. Öldü ya.
Şimdi tamam, benim için fark etmez böyle. Bunun madencilerini ayır. Bu öldü. Bu da gitti. Bu da gitti. Şimdi bu sefer kaleye vuracağım. Ya. Hani böyle olmaz ki. Tamam tamam, iyi. Ya bu böyle yaptığı için maalesef biz de böyle yapalım. Hani böyle yapa yapa şimdi bunun canı azalıyor. Yıkmak daha kolay oluyor. Bir tane daha madenci alalım. Hızlı para kasalım. Hızlıca. Yeter. Şu anda iyiyiz. Tamam. Adamın ne kadar madencisi var. Hayır. Ben bunu öldüreceğim. Bunu öldürmezsem adam değilim. Bunu da öldüreceğim. Ya boş ver, hiç bunu öldürmeyelim. Zaman kaybetmeyelim. Ne kadar olduk? İyi ya. Hadi hızlı. Şimdi bunu yapak. Hızlıca bunlardan şu olsun. Bunlar hep hızlı para kassın. Şimdi evet arkadaşlar.
Attack.
Atak yapalım. Bir dakika.
Attack. Defend. Attack. Defend.
Tamam arkadaşlar, oldu. Onun yerine geçmesini bekledim. Şimdi dev alacağım. Bir 200 falan daha biriktirsinler. Şu anda iyiyiz, hızlıyız.
Hayır. Bu sefer güçlü oldular. Çok şehit verdik.
Defend.
Ben bunu hızlı böyle yaparak.
Man the fort.
Ne kadar hızlı olursak öyle o kadar iyi olur. Tamam, atak yapın.
Attack.
Evet arkadaşlar. Şu anda bunlar böyle bize gelirken biz de bunları öldürürüz diyeceğim de.
Defend. Man the fort.
Maalesef. Adamlar güç olarak bizden daha güçlü. Yani. Hadi. Tamam, yendik, yeneceğiz. Güzel. Çünkü artık dev aldık. Devi yükseltseydik keşke Spartan'ın yerine. Şimdi 3 tane daha kılıç aldık. Ama okçu çoğaltmamız lazım bizim. Şimdi siz bunları sıkacağınız aslında direkt kaleye sıksanız daha iyi olur da. Maalesef. Bu arada arkadaşlar bu kaleyi de yıkalım. Evet arkadaşlar. Hızlı yıkmamız lazım. Tamam, yıktık. Arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bunu da yendik. Part diğerinde, yani part 3'te tekrar çekeceğim devamını. Görüşürüz.